Sıkıntı, dert ve zorluklar için okunacak en etkili dualar. Hayat bazen karşımıza büyük zorluklar ve engeller çıkarabilir. Bu anlar insanın ruhsal ve bedenen en zorlandığı zamanlar olabiliyor. Fakat İslam bu tür zamanlarda kalbimize huzur ve güç verecek dua ve manevi yöntemlerle bizlere çeşitli yollar açar. Zorluklar ve sıkıntılar için okunacak dualar inananlar için bir sığınak ve Allah'a yakınlaşma vesilesidir. Sıkıntılı durumlar karşısında Allah'a sığınmak ve ona gönülden dua etmek ruhsal ve fiziksel dayanıklılığımızın artmasına vesiledir. Yeter ki samimi ve içten dualar olsun. İşte bu videoda zorluklar ve sıkıntılar karşısında yapabileceğimiz güçlü duaları ve faydalarını keşfedeceğiz. Dua nedir? Evet, dua insanın Allah'a yönelerek gönlündeki arzularını, isteklerini ve şikayetlerini dile getirdiği bir ibadettir. Zorluklar karşısında okunacak dualar ise hususi olarak kişinin yaşadığı maddi veya manevi zorluklar, sıkıntılar, hastalıklar gibi durumlara karşı başa çıkabilmesi için yaptığı dua çeşididir. İslam'da dua, Allah'a yakınlaşmanın en etkili yollarından biridir ve sıkıntılı anlarda sabır ve huzur bulmanın anahtarı olabilir. İslam kültüründe zorluklar için okunacak dualar elbette bulunmaktadır. İşte bu dualardan bazıları. Hasbünallahu ve ni'mel vekil ayetini okumak. Yani Allah bize yeter. O ne güzel vekildir demektir. Bu dua Allah bana yeter inancını en güçlü şekilde ifade eder. İman eden birisi her türlü sıkıntıda yalnızca Allah'a dayanır ve onun yardımının kendisine yeteceğini bilir. Sevgili Peygamberimiz zorluklarla karşılaşıldığında bu duayı okumanın Allah'ın yardımını celbettiğini bizlere bildirmiştir. Hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, kim sabah akşam hasbunallahu ve ni'mel vekil derse, Allah ona dünya ve ahiret sıkıntılarına karşı yeterli olur. Günde 7, 40 veya 100 defa okunabilir. İstiğfar etmek de oldukça önemlidir. Estağfirullahel azim ve etubu ileyk. Yani Yüce Allah'tan bağışlanma dilerim ve ona tövbe ederim. Sadece günahların affı için ya da kusur işleyince istiğfar edilmez. Bununla beraber manevi olarak arınma, bereketin artması, kalp huzurunun sağlanması ve sıkıntıların hafiflemesi için de tövbe istiğfar edilebilir. Peygamber Efendimiz her gün belirli sayıda istiğfar çekmenin önemini vurgulamıştır.
Ebu Davud'da geçen bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Kim istiğfara devam ederse Allah ona her darlıktan bir çıkış yolu, her üzüntüden bir ferahlık verir ve ona beklemediği yerden rızıklandırır. Hazreti Yunus peygamberin okuduğu duayı okumak. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. Yani senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksanlıktan tenzih ederim. Ben zalimlerden oldum. Evet, Hazreti Yunus peygamber balığın karnında karanlıklar içindeyken bu duayı okuyunca Allah onu kurtarmıştır. Peygamber Efendimiz Tirmizi'de geçen bir hadiste sıkıntıya düşmüş ve başı belaya düçar olmuş hangi Müslüman bu duayı yaparsa Allah Teala mutlaka onun duasını kabul buyurur demiştir. Bu dua sonrasında Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyerek salavat getirmek çok güzel bir haslettir. Ayetel Kürsi okumak hem korunma hem de manevi güç kazanmak için okunabilecek en tesirli ayetlerdendir. Sevgili Peygamberimiz Müslim'de geçen bir hadiste bu ayeti Kur'an'ın en büyük ayeti olarak ifade etmiştir. İbn Abidin ise Ayetel Kürsi belalardan korunmak için en tesirli ayettir demiştir. Zorluk anlarında 7 defa okunması müstehaptır. Bir diğer özel dua ise Ebu Davud'da geçen Hazreti Peygamber'in öğrettiği duayı okumaktır. Sıkıntı, borç, hastalık ve diğer zorluklar için sürekli olarak okunabilecek bir duadır. Hem maddi hem manevi sıkıntılar için faydalıdır. Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi vel hazeni ve e'uzu bike minel aczi vel keseli ve e'uzu bike minel cübni vel buhli ve e'uzu bike min galebeti deyni ve kahri ricali. Yani Allah'ım, acizlikten ve tembellikten, korkaklıktan ve cimrilikten, ihtiyarlıktan, gamdan ve kederden, borç yükü altında ezilmekten ve insanların zulmünden sana sığınırım. Zorluklar ve sıkıntılar için salavat okumak da önemlidir. Hazreti Peygamber, kim bana bir salavat getirirse Allah ona 10 rahmet eder buyurarak salavatın kıymetini ifade etmiştir. Hususen zor zamanlarda salavat okumanın önemini de vurgulamış ve sıkıntı anlarında salavatı çok okuyun, şefaatime vesile olsun müjdesini vermiştir. Bu gerçeği tasavvuf büyükleri de teyit etmiş, İmam Şazeli'nin ifadesiyle salavat, sıkıntı bulutlarını dağıtan rüzgar gibidir. İnsanın iç dünyasında ferahlık, maddi manevi sıkıntılarda ise bereket kapıları açar. Salavat-ı şerife hem Resulullah'ın şefaatine nail olmanın vesilesi, hem de duaların kabulüne vesile olan müstesna bir zikirdir. Duaların kabul olması için tavsiyeler. Samimiyetle ve ihlasla dua edin. Allah'a karşı kalpten samimi olarak dua etmek önemlidir.
Besmele ile başlayın. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak bereket getirir. Salavat getirin. Dua öncesi ve sonrası Peygamber Efendimiz'e salavat okumak duaların kabulünü kolaylaştırır. Sabırlı olun. Duanın kabulü noktasında acele etmemek, sabırlı olmak gerektir. Evet, zorluklar için okunacak dualar hem manevi rahatlık hem de Allah'ın yardımını istemek için önemli bir ibadettir. İslam duayı sadece dilekleri dile getirmek olarak değil, aynı zamanda kalpten bir yönelme ve teslimiyet olarak da kabul eder. Zorluklar için özel dualar hem insanın Allah'a olan yakınlığını artırır, hem zorlukların üstesinden gelme gücüne vesile olur. Unutmayın ki Allah kullarının duasına icabet edendir. Allah'a emanet olun. Vesselam.